Tıbbi dokümantasyon ve arşiv bilgisi üçüncü bölüm Hasta kayıtları ve içeriği. Sağlık kayıtları tıbbi karar vermede yardımcı oldukları ve bireyin sağlık sorumluluğunu paylaşılmasına yardım ettikleri için sağlık kayıtlarının tutulması önemlidir. Sağlık kayıtlarını tutmak yasal bir sorumluluktur. Hastayı ve sağlık çalışanını korur ve ekonomik yarar sağlar. Yararlar sağlar. Bunlar dışında sağlık kayıtlarını tutmanın önemi şu şekilde açıklanabilir. Sağlık istatistikleri çıkarılmasını sağlar. Epidemiyolojik veri sağlar. Kurum yönetimine destek olur. Kalite iyileştirme aracıdır ve iletişim aracıdır. Bütünleştirilmiş sağlık hizmetiyle hasta merkezli hastayı bir bütün olarak gören bir sistemde hekimin hastanın tüm bakımını koordine etmesiyle daha az maliyetli, koruyucu hekimlik uygulamalarına atlanmadığı ve daha yüksek kaliteli bir sağlık hizmeti sağlanabilir. Sağlık sistemlerinde beklenilen yüksek performansa ulaşılabilmesi için sağlık kayıtlarının tutulması ve saklanması en az sunulan sağlık bakım hizmeti kadar önemlidir. Hasta sağlık kurumlarında yatarak veya ayakta tedavi görebilir veya doğrudan acil servise başvurmuş olabilir. Yatarak veya ayakta tedavi gören her hasta için ayrı kayıt tutulmalıdır. Hasta verilerinin kaydında değişiklik fikri bin dokuz yüz altmış dokuz yıllarına dayanmaktadır. İlk çalışmalar Witt tarafından yapılmıştır. Kayıt tutma çeşitleri metoda ve kullanılan malzemeye göre olmak üzere ikiye ayrılabilir. Metoda göre kaynağa dayalı ve probleme dayalı olmak üzere iki yöntemle metoda göre tıbbi kayıt tutulabilir. Kaynağa dayalı tıbbi kayıt, geleneksel kayıt sistemine, sisteminde bilgiler kaynağa göre dosyalanır. Kaynak hastanın kendisi, yakını veya herhangi bir laboratuvar verisi olabilir. Laboratuvar bulguları, E K G, konsültasyonlar, hekim notları, hemşire notları hepsi ayrı bölümler halinde dosyada bulunur arkadaşlar. Kaynağa dayalı tıbbi kayıt kolay ve çabuk yazılabilir, esnektir. Eksik bilgi kaydetme ihtimali yüksektir. Bilgiye ulaşmak zordur. Kaynaktan alınan veriler olduğu gibi sırayla kaydedilir. Kaynak, hasta, hasta yakını, laboratuvar gibi. Hastanelerin birçok kliniğinde görüldüğü gibi boş bir sayfaya kayıt tutma ve biriken sonuçların dosyaya üst üste eklenmesi gibi yöntemler kullanılır. Probleme dayalı tıbbi kayıt, probleme dayalı tıbbi kayıt sisteminde hastalık değil birey ön plandadır. Bu sisteme göre doldurulmuş bir dosya incelendiğinde bir safra kesesi hastalığı değil, safra kesesi hastalığı olan bir bireyle karşılaşılır. Probleme dayalı tıbbi kayıtta başta bir problem listesi olmak üzere her verinin kaydedileceği yer ve formatı bellidir. Daha sonra serbest metin girişi azdır. Probleme dayalı tıbbi kayıt kullanım alanı daha çok birinci basamak hekimliğidir. Probleme dayalı tıbbi kayıt özellikle birden çok kronik problemleri olan kompleks vakalarda üstündür.
Bu nedenle probleme dayalı tıbbi kayıt sisteminin yaygınlaştırılmasında da en büyük çabayı birinci basamak hekimleri göstermektedir. Kullanılan malzemeye göre Kullanılan malzemeye göre ise tıbbi formlar kağıda dayalı tıbbi kayıt ve elektronik tıbbi kayıt olmak üzere ikiye ayrılır. Kağıda dayalı tıbbi kayıt, kağıda dayalı tıbbi kayıt hasta dosyaları, bilgi notları gibi halen elle doldurulan formlardan oluşur. Bunun faydaları bilgiye anında erişim sağlar, kolay okunabilir, veri güvenliğini sağlar, rahat ve esnek kullanıma olanak verir, diğer bilgi sistemleriyle entegrasyonu kolaylaştırır, veri kalitesini sağlar, araştırmaları kolaylaştırır, verilerin birleştirilmesini kolaylaştırır, verimlilik ve kalite sağlar. Zararları ise sakıncaları yana donanım, yazılım, eğitim giderleri gerektirir. Personelin sistemi öğrenmesi için belli zamana ihtiyaç duyulmaktadır. Yazılım ihtiyaçlara cevap vermeyebilir. Sabit disk hataları nedeniyle kayıt bilgi, kayıtlı bilgilerin çoğu silinebilir. Bilgisayar sistemleri donanım veya yazılım hataları yüzünden kullanım dışı kalabilir. Elektronik hasta kaydı. Elektronik hasta kaydında hastanın temel kayıt ortamı kağıt değil, elektronik sistemlerdir. Elektronik dosyalama sistemi hastaya ait ücretleri, yönetsel ve klinik bilgileri içeren sağlıkla ilgili kayıtların bulunması, depolanması, yeniden kullanıma sunulması ve transfer işlemlerini içerir. Bu kayıtlar alerjiler, hastalık ve yaralanmaların öyküsü, işlevsel durum, tanı işlemleri, bulgular, günlük tedavi planları, konsültasyon raporları, tedavi kayıtları, aşılanma öyküsü, davranışsal bilgiler, çevre bilgileri, demografik bilgiler, sağlık sigortası bilgileri, tedavi uygulamaları için idari kayıt bilgileri ve yasal bilgileri içermektedir. Elektronik hasta kayıtlarının fayda ve oluşabilecek sakıncaları şunlardır. Yapılan her hizmetin yazılması daha sonraki hizmetlerde karar vermeyi kolaylaştırır. Sıklıkla da yapılan hizmeti yönlendirir. Özellikle bireylere verilen hizmetler yazdırıldığında bireylerin tüm özelliklerini kapsayan bir kayıt elde edilmiş olur. Tüm istatistikler, hastalık ve ölüm sayıları ile bu konulardaki hız ve oranlar bu kayıtlardan yararlanarak elde edilir. Değişik konularda hesaplanacak hız ve oranlar verilen hizmetin nedenle etkin olduğunu ortaya koyar arkadaşlar. <clears throat> Sağlık kayıtlarında yer alması gereken veriler, tanıtıcı bilgiler, yaş, cins, iş, eğitim, aile yapısı gibi, risk faktörleri, alkol, sigara gibi, yaşam tarzı gibi, alerji ve ilaç reaksiyonları, problem listesi, özgeçmiş, hastalıklar, ameliyatlar gibi, hastalık süreci, esas problem, hikaye, muayene gibi, tedavi ve bakım planı, danışmanlık, eğitim, ilaç gibi, seyir notları, P S O A P formatında, yani P S O A P formatı şu şekilde açıklanabilir. Problem hastanın belirttiği veya hekimin saptadığı her şey, subjektif hastanın hissettikleri veya düşündükleri, objektif hekimin bulguları, assessment yani değerlendirme hekimin değerlendirmesi, plan, reçete, konsültasyon, danışmanlık, kontrol vizitesi gibi arkadaşlar. Ekranda bir örnek var arkadaşlar. <clears throat> Sağda küçük puntolarla koydum arkadaşlar ekrana. Problem bir öksürük şeklinde mesela yirmi bir <clears throat> Şubat bin dokuz yüz doksan altı tarihli. S nefes darlığı, öksürük, ateş şeklinde arkadaşlar verilmiş. O nabzı hastanın doksan beş dakikada doksan beş atım, ateş otuz dokuz nokta üç santigrat derece. Ronküsler E S R yirmi beş milimdenmiş. Akciğer grafisi atelektezi yok. Hafif kardiyak dekompansasyon bulguları var. Akut bronşiti var. Amoksillin beş yüz miligram iki çarpı bir şeklinde arkadaşlar. dört Mart bin dokuz yüz doksan altıda ise S öksürük yok, hafif nefes darlığı var. Nabız dakikada seksen iki atım, hafif rankuslar var. Minimal bronşit bulguları var şeklinde bir örnek var ekranında arkadaşlar. Sağlık kayıtları tutulurken dikkat edilmesi gereken noktalar. Her sayfada hasta adı ve dosya numarası yazılmalı. Kişisel biyografik bilgiler yani adresi, telefonları, işi, medeni hali yazılmalı hastanın. Kayıt yapan kişinin adı ve <clears throat> kayıt tarihi yazılmalı. Kayıt okunaklığı yazılmalı. Problem listesinde önemli tıbbi durumlar ve hastalıklar belirtilmeli. İlaç alerjileri ve yan etkileri belirgin bir şekilde kaydedilmeli. Özgeçmişte önemli kazalar, ameliyatlar, hastalıklar ve aşılar, alkol ve madde kullanımı gibi önemli konular sorgulanmalı. Hikaye ve fizik Fizik muayenede hastanın başvuru nedeniyle ilgili yeterli bilgi bulunmalı. Başvurusuyla ilgili, başvuru nedeniyle ilgili yani. Laboratuvar ve diğer testler uygun bir şekilde kaydedilmeli. Tanı ve tedavi planı bulgularla uyumlu olmalı. Sağlık kayıtlarında yasal sorumluluk. Sağlık hizmeti sunan herkes hem parçası olduğu sağlık hizmetlerinin sunumundan hem de tutması gereken tıbbi kayıtların eksikliğinden ve yanlışlığından sorumludur. Bu kayıtların eksik ve yanlış tutulmasından hasta zarar görmüşse uğradığı zararı tazmin ettirebilir. Bu zararın maddi veya manevi olması durumu değiştirmez. Bu nedenle sağlık çalışanları telefonla verdiğiniz bilgi ve danışmanlık dahil her yapılan işlem mutlaka kaydedilmelidir. Dosyanın her sayfasına hastanın adı yazılmalıdır. Kayıtlarda kurşun kalem kullanılmamalıdır. Kullanılmamalıdır silintiye karşı. Hastalar hakkında küçük düşürücü not tutulmamalıdır. Hasta kendini daha iyi hissediyor gibi anlamı belirsiz ifadelerden kaçınılmalıdır. Kayıtlarda değişiklik yapılacaksa üzeri, üzeri tek çizgiyle çizilmeli, köşesine değişiklik tarihini yazılmalıdır arkadaşlar. Hastanın işbirliği olmadığı belirlenmişse nedeni yazılmalıdır. Hasta hasta bir testin yapılmasını reddediyorsa bu belirtilmelidir arkadaşlar. Hastalıkların bildirimi. Halen bildirimi zorunlu bulaşıcı hastalıklar otuz dokuz tane olup bu hastalıklar bütün sağlık kuruluşlarından toplanmakta ve nüfus tabanlı bir değerlendirme sistemi incelenme, içinde incelenmektedir. Bildirimi zorunlu olan bir bulaşıcı hastalığın ihbarı ve bildiriminden Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği usul ve esaslar çerçevesinde sağlık hizmeti veren bütün kamu kurum ve kuruluşları ile gerçek kişiler ve özel kuruluşlar sorumludur.
Her kurum ve kuruluşta bildirimlerin tıbbi takibi ve yapılmasından sorumlu bir birim veya sağlık personeli belirlenir. Kurum ve kuruluşlar konuyla ilgili kişilerin isimlerini il sağlık müdürlüklerine bildirir. Kişilerin değişmesi durumunda il sağlık müdürlüklerine bilgi verilir. Bildirimi zorunlu bulaşıcı hastalıklar dört gruba ayrılır. Birinci grup A grubu bildirimi zorunlu bulaşıcı hastalıklar. İkinci grup B grubu bildirimi zorunlu bulaşıcı hastalıklar. Üçüncü grup C grubu bildirimi zorunlu bulaşıcı hastalıklar. Dördüncü grup ise D grubu bildirimi zorunlu bulaşıcı hastalıklardır. Sağlık Bakanlığı hastalıkların gruplandırılması, standart tanı kriterleri, sürveyans gerekçeleri, sürveyans şekli ve ilgili bir kılavuzu yayımlar şekliyle ilgili. Ayrıca basımını yaparak dağıtır. Kanser kayıtları. Bugün bütün dünyada kanser kaydı <clears throat> adlı yeni bir disiplin ve kanser kayıt elemanı adlı yeni bir meslek grubu ortaya çıkmıştır. Sağlık Bakanlığı'nın yirmi dört bir iki bin altı tarihli kanser kayıtlarına ilişkin genelgesinde il merkezlerinde uygulama birliği sağlanması, verimlilik ve etkililiğin artırılması amaçlanmıştır. Buna göre iki bin altı yılında kanser kayıtlarının ülke genelince pasif sistem ile toplanması yerine aktif sistemle verilerin toplanması çalışmasına başlanması planlanmıştır. Ankara, İzmir, İstanbul, Bursa, Samsun, Adana, Antalya, Trabzon, Edirne, Van, Erzurum, Şanlıurfa, Eskişehir, Kayseri illeri kanser kayıtlarının aktif sistemle toplanacağı iller olarak seçilmiştir. Kayıt merkezleri yazışmaları Sağlık Müdür Yardımcısının sorumluluğunda, hastane kanser kayıt birimi ise başhekim yardımcısının sorumluluğunda faaliyetlerini yürütür. Sağlık müdürlüklerince merkez için valilik onayıyla en az bir hekim, en az üç sağlık personeli görevlendirmeyle merkezde istihdam edilir. Başhekimlikler ise biri hekim, en az iki sağlık personeli müdürlük onayıyla kanser kayıt biriminde görevlendirir. Kanser kayıt merkezlerinde müdürlükçe en az iki gezici kanser kayıt elemanı görevlendirilir. Sorumlu sağlık müdür yardımcısı kanser kayıt merkezi ve birim elemanları ile aylık toplantı yapar ve üçer aylık değerlendirme raporlarını başkanlığa gönderilir. Kanser kayıt elemanlarının görevleri ise görevleri şunlardır. Merkez kanser kayıt elemanı, hastane kanser kayıt birimleri ve diğer kaynaklardan gelen verileri eksiksiz ve doğru olarak bilgisayar ortamına aktarır. Bilgisayara girilen verilerin bir kopyasını alıp arşivler. Hizmet içi eğitimlere katılır. Derlenen verilere başkanlık onayı almadan kimseyle paylaşmaz. Konuyla ilgili diğer görevleri yerine getirir. Hastane kanser kayıt elemanı ise çalıştığı hastanedeki birimlerden aldığı bilgileri eksiksiz ve, eksiksiz ve doğru şekilde işlemek ve her hafta başında bunları merkeze yollar. Merkezden gönderilen eksik veya hatalı formları tamamlayıp merkeze ulaştırır. Gerektiği takdirde hekimin kontrol ve denetiminde hastayla görüşür, eğitimlere katılır. Derlenen verileri başkanlık onayı almadan kimseyle paylaşmaz arkadaşlar. Ekranda kanser kayıt bilgi formu var, görüyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Ölüm kayıtları. Örneğin bebek ölüm hızı, ana ölüm hızı, elli ve yukarı yaşlarda ölenlerin tüm ölenlere oranı, en çok öldür-, öldüren hastalıklar listesi, doğuştan beklenen yaşam süresi, beş yaşta beklenen yaşam süresi, yaşa, cinsiyete ve nedene özel ölüm hızları gibi verilerle bölgeler ya da ülkeler arası karşılaştırmalar yapılabileceği gibi bir bölgenin ya da ülkenin değişik zaman dilimlerindeki durumları da karşılaştırılabilir. Bunlar bir veridir yani. <clears throat> Ölüm verilerinde iki temel bilgi vardır. Ölen kişinin yaşı, cinsiyeti, eğitim düzeyi, mesleği, oturduğu yer gibi sosyoekonomik, kültürel özellikleri. Bu bilgiler yardımıyla bölgede ölenlerin kişisel özellikleri incelenir. Ölen kişinin ölüm nedeni ise bu önemli veri yardımı ile bireylerin hangi hastalıklardan ya da durumlardan öldükleri analiz edilir. Ölüm nedenleri koruyucu ve <clears throat> tedavi edici hizmetlerde özellikle hastalık ve ölümlerle savaşta kullanılan çok önemli verilerdir. Ölüm kayıtlarının tutulmasındaki temel amaç ölüm nedeni istatistiklerini kaliteli bir biçimde elde bulundurmaktır. Ölüm belgelerinin hekimlerce en doğru bilgiyi içerir şekilde ve okunaklı doldurulması istatistiki verilerin doğruluğunu ve kalitesini etkiler. Ölümlülük modellerini yer ve zaman ayrımı ile açıklar. Nüfus projeksiyonlarının oluşturulmasına katkı sağlar bu veriler. Kamu sağlığı programlarının geliştirilmesine temel teşkil eder. Kamu sağlığı istatistiklerinin temelidir. I C D on yaş gruplarına ve bölgeye göre sınıflanarak Avrupa İstatistik Ofisi'ne iletilir. <clears throat> Verilerin kalitesi artırılarak ülkeler arası karşılaştırılabilirlik artırılır. Verilen, verilerin A B standartlarına uygun şekilde toplanıp derlenmesi sağlanır. Dünya Sağlık Örgütü bin dokuz yüz kırk sekiz yılında hastalıkların ve ölüm nedenlerinin sınıflandırılmasının altıncı düzenlemesini yaparken, raporda ölüm olayıyla ilgili zincirin belirtilmesini ve rutin ölüm istatistiklerinde ölüm nedeni olarak ölümü ilk başlatan hastalık ya da durumun gösterilmesini kararlaştırmıştır. Ölüm olayını başlatan bu ilk hastalık ya da durumu temel ölüm nedeni olarak isimlendirmiş ve kişiyi ölüme götüren olaylar zincirini başlatan ilk hastalık, kaza ya da şiddet durumu olarak tanımlamıştır. <clears throat> Dünya Sağlık, Sağlık Örgütü temel ölüm, ölüm nedeni yanında kişiyi ölüme götüren varsa ara ve son nedenlerin de belirtilmesinin yararlı olacağına karar vererek kişiyi ölüme götüren olaylar zincirini ortaya çıkarabilecek biçimde bir ölüm raporu düzenlemiştir. Ölüm istatistiklerinin karşılaştırılabilir olması için de her ülkede bu formun kullanılmasını önermektedir arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz, uluslararası bir ölüm raporu var, formu örneği. Acil servis kayıtları. Acil servis hizmetlerine ilişkin kayıtlar kendilerine has özellik taşır, özellikler taşırlar. Acil servislerde sunulan hizmetin çok kısa süre içerisinde sunulması gerekliliğinden kaynaklı olarak çoğunlukla kayıtlarda eksiklik ve yanlışlıklar saptanabilmektedir. Bu nedenle acil servisler sağlık kurumlarında kayıtlar konusunda üzerine hassasiyet ile yaklaşılması gereken birimler arasındadır.
Acil Sağlık Hizmetleri Yönetmeliği'nin otuz üçüncü maddesine göre acil sağlık hizmetleri sunan bütün hizmet birimleri bakanlıkça <clears throat> hazırlanan kayıt formlarını doldurmak ve bildirim formları yönetmeliğe göre acil tıp hekimlerinin şu konulara odaklanan uygun tıbbi kayıtları tutmaları gerekir. Uygun tıbbi öykü, ana yakınmalar ve anormal bulgular, ön tanı ve planlı incelemeler, incelemelerin sonuçları, tedavi, sonuç çıkarma ve yaklaşımla ilgili kararlar ve hastanın bilgilendirilmesiyle sundukları hizmet ile ilgili bilgileri bakanlığa periyodik olarak bildirmek zorundadırlar. Acil Sağlık Hizmetleri Yönetmeliğinin otuz dördüncü maddesine göre kayıtların saklanması ve arşivlenmesiyle ilgili olarak sunulan hizmetle ilgili kayıtlar ilgili mevzuat hükümlerine göre muhafaza edilir. Eğer varsa bütün ses kayıtları üç ay süreyle saklanır. Bu süre sonunda herhangi bir başvuru olmaz ise kayıt silinir. Merkez bu işlemi kuruluşun teknik imkanları ve hizmet yoğunluğunun cevap verdiği nispette gerçekleştirir. Seslerin kaydedilemediği veya kayıtların muhafaza edilemediği durumlarda yazılı kayıtlardan yararlanılır denilmektedir arkadaşlar. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.